Basketball.com.tr'ye hoş geldiniz. NBA gündemini Kaan Kural'la tartışacağız. Öncelikle Sports Illustrated ilk 100 oyuncuyu açıklamış. En iyi bu sene 2017'nin en iyi 100 oyuncusunu açıklamış. Derrick Rose'u koymamış. Çok büyük tartışma konusu oldu. Bu arada ilk yüzde Amir Johnson, Cody Zeller, Rodney Hood gibi isimler de var. Ne diyorsun Rose'un bu isimlerin arasında olmamasına?
Biraz abartmışlar ya. Yani şöyle, geçen sene bu listeyi yapsaydın biraz kabul edebilirdim. Çünkü yani 4 sene, 3 senedir sakatlıklarla boğuşan ve hiçbir zaman tam oynayamayan bir oyuncunun ilk yüze girmemesini anlarım ama geçen sene büyük oranda oynadı Rose. Çok istikrarlı ve çok üst düzeyde kalmasa da iyi olduğu dönemlerde ligin en iyi 50 oyuncusundan biri gibi gözüküyor. Kötü olduğu dönemlerde de yüzlerde falandı. Yani ortalaması geçen sene mesela 75. sırada derdim ve bütün sezonu neredeyse sağlıklı geçirdiği için de bu sene biraz daha yani işte sağlığına ve yeni vücuduna kavuştuğu için, yani yeni fiziksel özelliklerine alıştığı için bir tık daha iyiye gitmesi veya en azından yerini koruması bence çok da şaşırtıcı bir durum olmaz. Sports Illustrated biraz haksızlık etmiş gibi. Ama bu tip listeler çok tartışılır zaten yani.
Biraz da tartışsın.
Cody Zeller var. Abi, evet yani Cody Zeller varken, şey varken yani gözünü seveyim ya.
Cody Zeller varken olmaz, evet yani. Evet, yedek oyuncular bile varken yazmamışlar. Cousins'ı 12 numaraya yazmışlar. LaMarcus Aldridge'i 11 numaraya. Şimdi LaMarcus Aldridge daha iyi sezon geçirebilir mi Cousins'tan bir sonraki sezon?
Tabii. Duncan da gitti. Çok daha aktif bir rolde olacak. Ama şöyle şimdi ikisinin de önemli problemleri var. Yani DeMarcus Cousins'ın delirme ihtimali ve tamamen <laughs> boşlama ihtimali çok yüksek. Abi DeMarcus Cousins'ın kariyerine baktığın zaman olağanüstü bir oyuncu olduğuna şüphe yok yani. Fakat NBA'nin belki de en büyük pota altı uzunu şu anda. En iyi uzun demiyorum çünkü potadan uzak oynuyor çoğu zaman ama pota yakınlarındaki en iyi uzun olabilir ki muhtemelen öyledir. Sorun şu ki zerre devamlılık yok, zerre profesyonel yok. Sürekli bir problem, sürekli bir sorun, sürekli bir tartışma. Yani kendi kendiyle mücadele etmekten rakiplerle mücadele edecek ya da kendi takım arkadaşlarıyla mücadele etmekten rakiple mücadele edecek vakti bulamıyor. Fakat kariyerine baktığın zaman en iyi dönem hangisi? 2014-2015 sezonun ilk yarısı.
Malone'la beraber çalıştı. Yani Mike Malone'la mı çalışıyordu?
Evet. Fakat esas Michael Malone'la çalışmasından daha önemlisi 2014 Dünya Şampiyonu çok iyi gelmişti DeMarcus Cousins. Dünya Şampiyonası'ndan dönüşte zaten ilk yaptığı şey bu sene 5 teknik faulü aşmayacağım diye kendi kendine öyle bir söz verdi basına karşı. Son derece disiplinli. Çünkü 2014 Dünya Şampiyonası takımı işte Westbrook ve o şeyle o yeni jenerasyonda çok disiplinli bir takımdı.
Ve çok yani başka oyuncuların kazanmak için ne kadar özverili olduğunu gördüğü zaman kendi o Sacramento'daki lay lay lom burada şey parti havası, iki tane bir maçta 30 sayı 15 rebound alırım, iki maç bir şey yapmama gerek yok. Koça çatarım, bilmem neye çatarım. Öyle gidiyor işte sezon. Yani ne alacak? 30 galibiyet alacak. Kimsenin umurunda değil. Kafasının profesyonel sporculukta başarı için iyi olmadığını, yani bunun hani bu da bir mantık ama bir yere vardırmadığını 2014 Dünya Şampiyonası'nda çok gördüm. Mesela 2014 Dünya Şampiyonası James Harden'a da çok yaramıştı. James Harden 2014-2013 sezonunda iyi demeyeceğim ama ortalama savunma yaptı. Biliyorsun savunmada hiç seyrediyor yani.
Yok.
Genelde abi şu hücum da bitse de biz top bize geçse diye bekliyor ki ondan önce de öyleydi. 2015, 2016, 2014, 2015 sezonundan yani geçen sezonda böyleydi. Ama 2014 Dünya Şampiyonası'ndan sonra hem Harden hem Cousins için çok iyi olmuştu. Dünya Şampiyonası kadrosu. O yüzden Cousins'ın bu sene de ben ciddi bir psikolojik değişikliğe gireceğini falan hiç zannetmiyorum. Takım içindeki sorunlar da falan çok yükselecek. Fakat diğer taraftan LaMarcus Aldridge'in de bayağı ben çok uzun süredir söylüyorum. Bayağı bir yalancı kahraman LaMarcus Aldridge. İşler zora girdi mi abi hiç kendini zorlamaya gelmiyor. Yani tam çıt kırıldım hanım evladı yani. Ya uzaktan atsın, hiç itişe kakışa. Bu sene çok daha itişe kakışa gelmesi. Belki eğer onu bu itiş kakışın içine, fiziksel mücadelenin içine sokup yani kendisinin sınırlarını zorlamasını isteyecek bir isim varsa o da Gregg Popovich'tir. Olabilir ama şu aşamada Aldridge'in bir adım önde olmasında sakınca yok yani DeMarcus Cousins.
DeMarcus Cousins o zaman 2021 sezonunda iyi olabilir. Popovich çünkü 2020'de başında olacakmış olimpiyatlarda.
Aynen.
Westbrook'u 5. sıraya koymuşlar. Ben buna şaşırdım.
2019 Dünya Kupası'nda da galiba Gregg Popovich var.
Hı.
2019 Dünya Kupası var çünkü.
Dünya Kupası'nda da var mı? Ben 2020 diye okudum da o 2019'da da olabilir o zaman.
Var. Yok, Krzyzewski bıraktı olmasın. Yanlış bilmiyorsam. 2020 olimpiyatlarında olacak kesin de arada 2019 Dünya Kupası var.
Hmm.
Takvim değişiyor çünkü. Normalde 2018'de Dünya Şampiyonası olacaktı. O iptal edildi. 2019'da Dünya Kupası olacak.
Tamam. 2020 sezonunda o zaman. <laughs> Westbrook'u 5.
Olabilir. Kim bilir.
sıraya koymuşlar. Ona şaşırdım. Ona ne diyorsun? Daha iyi sezon geçirmez mi?
Daha iyi sezon geçirebilir ama yılın en iyi, yani bu sezonun en iyi oyuncusu olmak demek o sezonki performansıyla çok bağlantılı, %100 bağlantılı değil. Yani bu bir MVP seçimi değil. Öyle düşünmek lazım. Bu 2016-2017 sezonunun en iyi oyuncuları listesi. En iyi sezonu geçirecek oyuncu listesi değil.
Hmm.
Yani atıyorum Stephen Curry'nin rakamları biraz düşerse onu en iyi 2-3 oyuncudan çıkarıp 7.
Anladım.
8. sıraya almayacaksın.
Hmm.
Bu öyle bir şey değil yani. Öyle bir liste değil en azından. O yüzden 5 olmasında bir sakınca yok. Hatta belki de ben 1-2 sıra arkaya bile koyabilirdim yani.
Önün, o zaman önünde Chris Paul'un olması hiç şaşırtıcı değil senin söylediğin standartlarda yani bu durumda.
Tabii tabii. Ha bir dakika. Chris Paul kaçıncı?
4.
Şimdi orada biraz kişisel analiz ve yani Sports Illustrated'ın seçicileri de çok çok değerli insanlar. Onların bakış açıları biraz daha farklı olabilir ama ben şu aşamada, şu yaşta Westbrook, yani Chris Paul'u Westbrook'un önüne koymam.
Hmm.
Yani Westbrook'un devamlılığı yeter abi. Yani Chris Paul sakatlanıyor, dakikaları düşüyor falan.
Bir 12 maç zaten sil Chris Paul'den.
Şu aşamada Westbrook daha iyi oyuncu abi. Yani Chris Paul abi takım kuruyor olsam Chris Paul'u tercih ederdim ama bu Westbrook'tan daha iyi oyuncu olduğu anlamına gelmiyor. Yani onlar biraz farklı, bakış açıları farklı daha doğrusu. Dediğim gibi ben takım kuruyorsam Chris Paul'u Westbrook'a yani Chris Paul'u tercih ederim. Ama Westbrook daha iyi oyuncu.
Peki şöyle ilginç bir şey yapmışlar. Curry'i 3'e, Durant'i 2'ye koymuşlar.
Bir kim?
Bir LeBron. Yazmamışlar bile zaten. Falan diyormuş. <laughs>
Ya şimdi bunların hepsi abi ya Messi Ronaldo tartışmaları gibi bunlar, tamam mı? Yani ben sıralama yapmayı hiç sevmiyorum zaten. Ben sınıflandırma yapmayı severim. Yani işte S tier, yani S seviyesi, süper seviye, A seviyesi, B seviyesi gibi görmek lazım. Ben bir şey diyemem. Tebrik ederim. Yani Durant bence Curry'den daha iyi oyuncu zaten. Yani hani bunda bir sakınca yok. Ama LeBron en iyi mi? Bilemiyorum. Anthony Davis kaçıncı?
Anthony Davis'i yazmamışım.
Ha.
Ama o da 9'larda falan. Onları çok aşağı koyuyorlar bence. Anthony Davis'i çok...
Anthony Davis kötü sezon geçirdi o yüzden.
Ama yani özellikle bir önceki programımızda fantazi konuşmuştuk. Ya fantazi için o kadar müsait ki şu an Anthony Davis. Değil mi?
Ya işte Anthony Davis'in kendine gelip gelmeyeceğiyle ilgili. Yani Anthony Davis çok iyi oyuncu da NBA'nin en iyi oyuncusu tartışmasına tekrar girecek mi? Mesele o zaten. Bir de Towns'un falan popülaritesi çok artınca biraz gözden düştü gibi Anthony Davis.
Hı.
Ya ya işte LeBron, Durant, Curry, Kawhi kaçıncı?
Kawhi da ilk 6'da galiba. 6. galiba. 6.
Ne bileyim yani çok da şey yapmak istemiyorum. Sonuçta atıyorum sen bana gelsen işte Cristiano Ronaldo dünyanın en iyi oyuncusu desen ve argümanın yüzünden tamam dersin yani. Aynı şey Lionel Messi için de, Luis Suarez için de söylenebilir şu aşamada yani. Gareth Bale için de belki bir iddiada bulunabilirsin özellikle son dönemdeki çıkışıyla falan filan. Yani o yüzden bu tip çok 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 üst düzey oyuncular arasında o kadar ufak farklar belirleyici oluyor ki ve daha iyi demek çok doğru bir kavram değil. Bazı açılardan LeBron daha iyi, bazı açılardan Stephen Curry daha iyi. O yüzden yani LeBron'u bir numaraya koymalarını da anlıyorum. Adam geçen sene sonuçta şampiyonluğa taşıdı ve şampiyonluğa taşımak derken 3-1 gerideyken son oynadığı 3 maç Yani NBA playoff tarihinin en görkemli 3 maçlık serisi olabilir yani. Hani ya da onlardan biridir yani. O yüzden bu çok şaşırtmadı beni yani LeBron'un birinci seçilmesi. Ben seçer miydim bilmiyorum yani, hiç yapmadım öyle bir liste. Herhalde seçerdim yani, şu en son geriye şöyle bir en yakına baktığın zaman seçersin. Bu arada hep söylüyorum, bir kere daha tekrar edeyim. NBA'nin en iyi oyuncusu dedikleri adamın şu anda oynayan oyuncular arasında en fazla NBA dakikası oynamış 5. oyuncu olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet. Düşüşe evet.
Yani normalde yaşlanmış olması lazım.
Ya bu sezon sanki
Yani en yaşlı değil ama en çok dakika oynamış. Yani en çok kilometresi en yüksek olan 5. oyuncu. Abi önündeki adamlar Jason Terry, Paul Pierce, Dirk Nowitzki, Kevin Garnett.
Kevin Garnett.
Garnett'i saymıyorum. Garnett kontrat yapmadığı için sayılmıyor da.
Bilmiyorlarmış ama dönüp dönmeyeceğini Wolves. Yani dönebilirmiş.
Dönerse 6.'lığa düşer.
<laughs> Çok da bir şey yok.
LeBron daha iyi. Bir de Andre Miller da var. Andre Miller da dönerse 7.liğe düşecek.
Hmm.
Ama yani bahsettiğimiz adamların yani oh yani.
Yaşları 40'lar falan. Ben de ya dakikalarında bir düşüş bekliyorum ya da kendini daha iyi koruyacağını bekliyorum bu sezon.
Ama iki senedir çok koruyor abi. 2 senedir normal sezonu resmen ikinci viteste oynuyor yani.
İkinci vites. Evet. Bu arada şampiyonluk yüzüğü de Blatt'e de önermişler. Anderson Varejao ben almayacağım demişti. Blatt alır mı?
Anderson Varejão'nunki durumu farklı ama. Anderson Varejão yenilen takıma gitti yani.
Oynuyor. Başka takımda. Yani.
Anderson Varejão atıyorum Oklahoma City'ye gitmiş olsaydı bence alırdı. Yani Cleveland'da hiç oynamadı ama Cleveland'da final oynayıp kaybettikten sonra o yüzüğü almak gene alabilir bence.
Hmm.
Çünkü bir şey katmıştır o takıma. Ama biraz absürt olacak. Blatt'in almasında bir sakınca yok ama.
Blatt'e verilmesinde bir sakınca var mı?
Yok.
Yani katkısı...
Çünkü o sezona öyle ya da böyle katkı yapmış herkes bir şekilde alıyor yüzük. Mesela Phil Jackson biliyorsun 11 tane koçluk, 2 tane oyunculuk yüzü var. O oyunculuktan kazandığı şampiyonluk yüzüklerinden bile hiç oynamadı o sezon.
Hmm.
Bütün sezon oturdu yani. Hiç oynamadı yani. Kadrodaydı sadece.
Mehmet Okur Suns'ın koçu olmuş. Uzunların gelişiminden sorumlu olacakmış. Çok saygı duyulan bir isim Mehmet Okur değil mi? Böyle hoşuma gidiyor benim böyle şeyler okuyunca.
Aynen hani Utah'da olsa çok şaşırmazsın ama mesela Phoenix'te böyle bir Phoenix'in öyle bir tasarrufta bulunması bence çok değerli yani. Mehmet ki kendini o alanda yönlendirmiş ki ben hiç hani koçluk çalıştığını falan duymamıştım. Demek ki çalışıyormuş. Artı bence onlar biraz Dragan Bender için aldılar onu. Yani Dragan Bender'in yani bence Alex Len'in gelişimine ne kadar katkı sağlar o biraz Tyson Chandler'ın artık neresi gelişecek yani.
Hmm. <laughs> Zaten.
Ama yani mesela Alex Len'den daha çok Mehmet'in özellikleri ve Mehmet'in öğretebileceği şeyler biraz daha Dragan Bender'e yardımcı olur ki Dragan Bender, yani Alex Len de genç ama tabii Dragan Bender çok genç. İyi bir fikir bence yani Mehmet'in yani Phoenix için de iyi bence, Mehmet için de iyi.
Peki Bender Mehmet Okur'dan daha hızlı bir oyuncu mu?
Tabii.
O zaman yani iş yapar. Biraz da şutuna çalışırsa, şey yaparsa. Mehmet Okur'dan alırsaydı.
Çok emin değilim. Ben Dragan Bender'i beğenmiyorum o kadar. Ben Dragan Bender'in başarısız olacağını düşünüyorum. Bakalım.
Savunmada en etkili 5 ismi sıralamışlar. Bunu neye göre yapmışlar? İşte defensive rating dedikleri blok, top çalma, defensive rebound, yani savunma reboundu. Bir de win share, yani kazanmaya yardım oranı gibi çevirebiliriz. Andre Drummond birinci sırada. Andre Drummond bu kadar iyi savunmacı mı? Ben şaşırdım buna.
Şöyle, defensive rating o değil ama defensive rating oyuncu sahadayken takımın 100 sayı başına kaç sayı yediğiyle alakalı.
Tamam, pardon.
Ve takımın dışarıdayken ne kadar şey oluyor onu hesaplıyorlar. Ya şöyle, Andre Drummond çok fazla sahada kaldığı için onun etkisi daha fazla artıyor ama Andre Drummond özellikle şey konusunda falan çok daha ham. Yani çember savunması konusunda, pozisyon alma konusunda falan çok daha ham. Hiç rakamlara bakarak çıkarılan sonuçlar arasında en zayıf analizlerden biri olmuş.
DeAndre Jordan da ikinci. Mesela biraz daha iyi şeyden.
DeAndre Jordan özellikle çember savunması konusunda atletiklik ve ayak çabukluğu sayesinde iyi bir isim.
Drummond'dan.
Ama o da çok pozisyon hatası yapıyor. Ama bu arada iyi savunmacı DeAndre Jordan. Yani Andre Drummond gibi değil. Yani tabii şimdi Andre Drummond ve DeAndre Jordan biri atletiklik ve şey yüzünden, biri kalınlığı yüzünden çember çevresinde bulunmaları yetiyor çok açıdan. Ama ikisine de çok üst, çok elit savunmacı diyemezsin.
Şey çok güzeldi.
DeAndre Jordan bu arada elit seviyesine ulaştı galiba ya. Ulaştı.
DeAndre Jordan, Tim Duncan eşleşmesi çok güzeldi. 2 sene önceki. Çok adamı mahvetti ya. Kawhi Leonard 3, Paul Millsap 4, Whiteside'de 5'miş. Paul Millsap'e şaşırdım ben mesela 4'te olmasına.
Yo. Abi Paul Millsap NBA'nin en underrated, yani en hakkı verilmeyen savunmacısı. Paul Millsap abi 2 numaradan 5 numaraya kadar her pozisyonu savunuyor. Çok iyi savunuyor. Hem hareketli hem dış savunma yapabiliyor, hem pot altı savunması yapabiliyor, hem reboundçu. Eller çabuk, çok top çalıyor falan.
Top çalıyor.
Yani Paul Millsap abi Kawhi Leonard'ın forvet yani şey versiyonu ya, uzun versiyonu neredeyse yani. Ha işte ne bileyim DeAndre Jordan kadar görkemli bloklar falan yapmadığı için çok gözüne çarpmıyor olabilir. Ne bileyim Russell Westbrook gibi acayip toplar çalıp smaç yapmıyor olabilir. Ama abi hem şeyi atıyorum DeMarcus Cousins demeyeceğim de hem Myles Turner'ı hem LeBron James'i hem Kawhi Leonard'ı aynı anda savunabilen bir oyuncu daha bulamazsın zaten. Bu kadar çok yönlü bir savunmacı olmak çok değerli. Ben her zaman söylerim, savunma için çember savunmak her şeyin ötesindedir. Mesela Kawhi Leonard kesinlikle Andre Drummond'dan daha iyi bir savunmacı. Ama Andre Drummond daha değerli Kawhi Leonard'dan. Ben bunu her zaman iddia ederim.
Bu istatistik de zaten ona yakın bir şey söylüyor.
Ya şimdi o istatistik bence çarpık olmuş biraz. Ama Andre Drummond'ın veya Anthony Davis'in veya Karl Anthony Towns'un veya işte DeAndre Jordan'ın yaptıkları Kawhi Leonard'ın yaptıklarından veya Paul Millsap'in yaptıklarından daha değerli savunma adına. Daha önemli çünkü yaptıkları şey. O yüzden hani onu en iyi seviyede yapamasam bile diğerlerinin daha iyi seviyede yaptığı şeyden daha değerli. Ama Ama Paul Millsap işte o yüzden çok göze batmıyor. Çünkü Paul Millsap de Kawhi Leonard ayarını yaptı. Çember savunmak gibi şeyler çok fazla yapmadığı için. Ki aslında fena blok da yapmıyor ama işte çok görkemli değil. Daha doğrusu direkt çemberi savunmuyor.
Ya dediğim gibi Drummond mesela bence hiç o kadar o üst seviyede bir savunmacı değil.
Yok yok değil. O rakam, o istatistik iyi sonuç vermemiş o konuda söyleyeyim.
Vermemiş. Evet, bazen böyle sadece iki tane şeyi alıp karşılaştırıp sonuca ulaşınca böyle oluyor işte.
Aynen. Marc Gasol mesela 5 kat daha değerli. Gerçi Marc Gasol geçen sene oynayamadı.
Oynayamadı, evet. Steve Clifford Jeremy Lin'i savunmada arayacağız demiş. Yani savunmalara büyük katkı veriyordu. Farkında değilsiniz.
Geçen sene çok aradık bulamadık. <laughs> Gördük, baktık, baktık, gördük. Bu arada Jeremy'nin çok kötü bir savunmacı değil abi. Neden? Birebir de evet yavaş. Fizik olarak çok güçlü değil. Fakat çok akıllı ve pozisyon kaybetmiyor abi. Şimdi mesela şöyle söyleyeyim. LeBron'lu Miami'yi düşün.
Hı hı.
Jeremy Lin'i o takıma koysan takımın en kötü savunmacısı olur. Çünkü o takım çabukluk üzerine adam kovalamak ve sürekli sıkıştırmak üzerine savunma yapan bir takımdı. Jeremy Lin eşekler gibi sırıtırdı orada ve takımın en zayıf halkası olurdu.
Hmm.
Götür Jeremy Lin'i Portland'a koy. Tamamen muhafazakar, pozisyonel ve gömülmeye dayalı bir savunma yap.
Set oyunu.
Jeremy Lin çok da iyi gözükür. Çünkü gerçekten iyi pozisyon savunuyor. İyi biliyor nerede duracağını, nereye gideceğini, cesur, akıllı vesaire. O yüzden bireysel olarak Jeremy Lin bireysel olarak çok çok zayıf, takım savunmacısı olarak değerli bir savunmacı.
Geçen sene de point guardlar arasında ilk 20'deymiş. Zaten 40 oyuncu gibi bir şey var. Şeyin önündeymiş. Kemba Walker'ın önündeymiş. Ama bu istatistikler tabii.
Abi savunmayı rakamsal olarak değerlendirmek hiç iyi bir fikir değil. Ya şöyle söyleyeyim, Jeremy mesela Charlotte'da yedeği kimdi onun?
Bir de kimin? Courtney Lee var istiyorsan.
Yok. Ha neyse.
Shooting guard olarak.
Eğer Russell Westbrook'a karşı oynuyorsan Jeremy'nin sahada tutmazsın.
Hmm.
Asla Russell Westbrook'u savundurmazsın. Gidip savun. Ama başka türlü mesela Damian Lillard'a karşı çok iyi oynatırsın. Hiç de dert değildir. Ya da ne bileyim. Mesela John Wall'a karşı asla karşısına gör. Ama Chris Paul'a karşı oynatırsın. Anlatabiliyor muyum? O yüzden eşleşmeler falan da çok önemli. Jeremy Lin gibi oyuncuların doğru eşleşmeyi buldurmak gerekiyor. Bu da tabii işini zorlaştırıyor. Çünkü ona doğru eşleşme bulacağım derken bütün esnekliğini kaybediyorsun. Her şeyi başka türlü tekrar ayarlaman gerekiyor. Ama Jeremy'nin kötü savunmacı olduğu anlamına gelmez. Ama Steve Clifford'da arayacağız pek de aranacak bir savunmacı tarafı da yok yani.
Clifford aynı zamanda hücum gücümüzden de çok şey kaybettik. Jeremy Lin gitti, Big Al gitti, Al Jefferson gitti, Courtney Lee gitti. Bunları söylemiş.
Valla
Biraz zorlanacaklar mı önümüzdeki sene acaba?
biraz zorlanabilirler. Ama Lin iyi bir yan parçaydı o kadar. Bence Al Jefferson'ın gitmesi hiçbir şey kaybettirmeyecek ona. Çünkü artık kullanmıyorlardı da zaten. O tip bir oyun da oynamıyorlar. Ama biraz hafif de olsa kan kaybettikleri doğru. Belki ama iyi gelebilir kalan oyuncular için.
Kaminsky ne yapar? Bir gelişme gösterir mi?
Ben hiç ümitli değilim şahsen. Ama benim çaylak sezonu benim beklediğimden bir tık daha iyiydi. Ben çünkü hiçbir şey beklemiyordum. Ama herhangi bir beklentiye sahipseniz bunu çok düşük seviyede tutsanız iyi olur diyorum ben kişisel olarak.
TJ Warren basketbol oynamak için önünde engel kalmadığını açıklamış. Isaiah Thomas da demiş ki seni haşlamam için engel kalmadı demek ki demiş.
<laughs>
TJ Warren hakkında ne düşünüyorsun? Ya ben skorer olarak önemli bir skorer olabileceğini düşünüyordum ama öyle pek bir sıçrama yapamadı.
Yok abi. Yani çok ciddi bir fiziksel gelişim gerekiyor zaten her şeyden önce. Yani çok kesin hükümler vermemek lazım oyuncuların kendine önemli geliştirme potansiyeli ama TJ Warren'daki ışık çok düşük ya.
Düşük mü?
Yani bir fiziksel bir yani fiziği oturduktan sonra daha net konuşmak lazım belki ama şu an için eğer bir öngörü yapmam gerekirse ümitlenmezdim fazla. Ama dediğim gibi fiziği oturmadan oyuncuların çok net konuşmamak lazım aslında.
Iverson Tron Lue pozisyonunu anlattı Hall of Fame konuşmasında. Ondan sonraki sezonda Tron Lue'nun 5 milyon dolarlık sözleşme yaptığını sayesinde işte o Iverson'ı takip etsin diye yaptığını anlattı.
Bunu daha önce de çok söylemiştim.
Tron Lue'ya sormuşlar bunu. İşte Tron Lue da evet doğru demiş yani. Hakikaten öyle bir şey var demiş.
Abi şöyle, NBA tarihinin unutulmaz karelerinden biri o. Yani ilk 50 karesini kesin koyarsın. Abi ne olursa olsun pazarlama böyle bir şey işte abi. Yani Tyronn Lue ismi pek çok kişi için çok bir şey ifade etmezken o karede yenilen tarafta olmasına rağmen bir anda öne çıkıyorsun ve bir anda dikkat çektiği zaman yapıp yapamadıkların daha fazla göze batıyor ve daha önce abi işte yani tamam hani orada adam yenildi işte bu kadar mücadele etti, şöyle şunları yapabilir falan filan diye dikkat çekiyorsun. Dikkat çekmek çok acayip bir şey. O yüzden mesela sırf Tyronn Lue bunun bence zirve örneği. Hakikaten o pozisyon yani o atlama karesi olmasa Tyronn Lue bunu 5 değil 2,5 milyon dolar kontrat anca yapardı. Tek bir karede dikkat çekti ama yani o kareye girdiği için değil. O kare sayesinde dikkat çekti. Nitekim bunun benzer örneklerini şeyde görüyoruz. Beklentilerin üzerinde başarılı olan, playoff'ta ileriye doğru giden ve işte normalde sezonda 30 takım var, günde 10-15 maç oluyor, dikkat çekmiyorsun. Playoff'lar ilerledikçe insanlar sana dikkat etmeye başlıyor. Ve bir anda ulan bu çocuk iyi ya, işte sezonunu da böyle yapmıştı hatırlıyor musun? Abi ben gördüm falan filan deyip dikkat çektiği zaman bir anda değerin hem insanların gözündeki manevi değerin hem işte yöneticilerin gözündeki maddi kontrat değerinde artıyor. Ki bunun envai çeşit örneğini var. Başarıya ulaşmış takımların hepsindeki oyuncular normalde göründüğünden çok daha değerli gözükür ve normalde göründüğünden çok daha değerli kontratlar alırlar.
Tron Lue'ya aynı zamanda şey sormuşlar. Iverson Koçluk yapmak istediğini söyledi. Bu konuda ne düşünüyorsun diye. Gelsin benim yanımda yapsın demiş. Ama tabii bunu şakayla karışık söylemiş.
Valla Iverson oynadığı günlerden sonra çok değişti. Çok daha olgun bir karakter gibi gözüküyor şu anda ama Allen Iverson'ın en ünlü demeci nedir abi?
Practice.
Practice. Talking about practice. Antrenman. Ne, antrenmandan mı konuşuyoruz? Yani antrenmanı da konuşmayı bile sevmeyen adam ya da yapmak istemeyen adamın koç olması da biraz tuhaf tabii. Gerçi çok değişti Iverson. Yani şimdi bambaşka bir karakter. O yüzden olabilir.
Ama Tyronn Lue'nun yanındaki koçları bile yanında tutmak için ne kadar uğraştığını biliyoruz. Bayağı yeni sözleşme yaptı daha Cavs. Ve hepsiyle de yapmadı. Yani.
Valla önce Tyronn Lue'dan değil, LeBron'dan izin almak lazım bu şey için.
<laughs> Biraz lafın gelişi espriyle karışık gibi düşünüyorum ben onu. Lafın gelişi espriyle karışık demişken Bojan Bogdanovic Brooklyn Nets'in playoff yapabileceğini söylemiş. Ne diyorsun?
Abi daha yeni işte uyuşturucudan ceza alan oyuncular falan gündeme geliyor.
<laughs>
Yani ne içtin abi demek lazım yani. Sakin olsun biraz.
Herhalde antrenmanlarda başarılı olduklarını söylemiş ama imkanı yok ki onun. Yetenek lazım. Kadronda yetenek olmadıktan sonra
Brooklyn NBA'in sonuncu olacak muhtemelen Brooklyn ya.
bence de.
Yani hadi sonuncu olmasın ama son 5'ten biri olacak. Abi hangi playoff'tan bahsediyorsun ya yani? Ha tabii ki bu arada Bojan Bogdanovic'in bunu açıklamasına bence sakınca yok.
Geçen sene de
Ha biraz hakikaten kafa gidik olsa da hani ne desin abi adam, şey mi diyecek yani? Ha bu sene çok kötüyüz falan diye kendi güvenmesi de böyle bir hedef koyması da güzel bir şey ama biraz daha mütevazı olabilir. Elimizden geleni yapacağız. Eğer her şey yolunda giderse playoff'u zorlayabiliriz dese anlayacağım yani.
Lance Stephenson Pelicans'a gitmiş.
Kimse istemiyor.
Sadece bütün kontratın sadece 100 bin doları garantiymiş.
Çünkü kimse istemiyor ki.
Fena performans göstermedi Memphis'te.
Abi biz bilmiyoruz ama abi saha dışında idare edilmiyor. Yani saha dışından yarattığı etki saha içindekini görüyoruz. Saha dışında yarattığı negatif etki çok yüksek anladığım kadarıyla. Kimse istemiyor abi adam.
Pelicans'ta da çok uyumlu bir seçim değil bence. Tyreke Evans'la beraber ikisi aynı anda oynayamaz. İmkanı yok.
Oynayamaz evet. Ne bileyim onlar bir de geçen sene büyük hayal kırıklığı olduğu için yani Lance Stephenson'la Indiana'dan sonra her alan takım bir kumar oynadı. Abi bu adam bir şey değil ama bir kendine gelirse biraz bir 10 dakika bir şey verse bile bir şeydir dediler. En son New Orleans o şansı veriyor ki biliyorsun bütün sene herkes NBA'de ücret tavanı çok arttığı için herkeste deli gibi para vardı. Paralar ortaya saçıldı ama Lance Stephenson'a kimse 1 milyon dolar bile vermedi yani.
Evet.
En son Pelicans bir şans veriyor. Muhtemelen bu da son şansı oldu. Bu arada Avrupa'ya gelmesi söz konusu Lance Stephenson.
Zaten son şansı olduğu belli. 100 bin doları garanti çok kötü bir kontrat aslında onun için.
Draymond Green Conan'a çıkmış. Orada da Durant'in devamlı madalyasını çıkarmamasından <laughs> şikayet etmiş. Aslında o madalya da o kadar övünecek bir şey performans sonrası gelmedi aslında.
Evet yani. Ama Durant Amerikan milli takımı için çok simge bir oyuncu oldu ya. Yani çok iyi maçlar oynadı çünkü gerçekten. 2010 şampiyonluğunun başrolündeydi. Bu olimpiyatta da başrolde olduğunu söyleyebilirsin. Gayet rahat iddia edebilirsin yani.
Aynı zamanda Kyrie, Carmelo ve DeMarcus Cousins'la da iyi arkadaş olmuşlar. Yani Draymond Green. Orada onu da şöyle açıklıyor. Diyor ki biz iyi arkadaş olmuş olabiliriz. Ama bu benim içimdeki onları yenme isteğimi arttırıyor. Yendikten sonra daha rahat onların yüzüne vurabilirim. Sizi şöyle yendik.
DeMarcus Cousins'a vur tabii canım. Ne olacak ki? DeMarcus Cousins'a vuran vurmuş zaten.
<laughs> Ama Kyrie ile asıl sorun.
Hayır daha ilk günden bunları şey yaptı ya.
Hadi evet.
Bunlara gider yaptı ya. Bunlar 3 kişilerdi. 4 kişi pardon. 4 Golden State'liydi. Normal abi. Yani hani çok da şaşılacak bir durum değil.
Kings Jordan Farmar'la anlaşmış. Ve böylece guard rotasyonunu çözmüş.
Şey yaptılar mı? Normal sezonluk kontrat yaptılar mı?
Sezonluk kontrat yaptılar mı bilmiyorum. Anlaşmışlar.
Benim bildiğim işte hazırlık kampı için. O 17-18 kişilik kadroyla gidip sonra 15'e düşürüyorlar ya. Valla ben Farmar'ın 15 kişilik kadroya 16'ya çıktı galiba kadro. 16 kişilik kadroya gireceğini hiç zannetmiyorum. Bu arada yeri gelmişken şeyden bahsedeceğim. 16 kişilik kadro diyoruz ya. NBA'de bu sene iki takım daha katıldı. Pardon, NBDL'e bu sene iki takım daha katıldı ve NBDL 22 takıma çıktı. Sene 24'e çıkacak. Çok değil abi bak. 2016'dayız. 2016-2017 sezonu. 3 sezon sonra 2019-2020 sezonunda ya da 2020-2021 sezonunda muhtemelen D-League 30 takım olacak. Ve bu beyzbol ligi gibi, MLB gibi gerçekten bir tane minor ligi, yani bir ikinci lige dönüştürme projesi var. Yani her bir takım bir tane NBA takımıyla o şey yapıp ortaklık kurup ciddi anlamda onlara da böyle 7, 8, 10 milyon dolarlar civarında bir salary cap belirleyecekler. O zaman işte abi dünyanın geri kalanı için felaket haberi demek olur o. Şimdi ücretler çok arttığı için işte Euroleague'de oyuncu kalmıyor, millet gidiyor falan filan deniyordu. Abi oyuncu havuzu belli. NBA zaten hani çok yüksek paralar verdiği için 450 kişi zaten oldu. Bu sefer abi 900 kişilik falan bir oyuncu havuzu olacak. Ve NBA'nin yani dünyanın en iyi şu anda işte 500 oyuncusunun 450'si NBA'de diyelim. Bu değişmiyor abi. Yani 50 tane kalıyor. O zaman abi en iyi 1000 oyuncusunun 900'ü orada olacak ve gerçekten iyiden iyiye emmiş olacak havuzu.
Kurutacak.
Çok kurutacak yani.
Reggie Jackson, Pistons'ın korkutucu yüzünü göstereceğiz bu sene demiş. Liderlik etmeye hazırım demiş. Öyle bir kapasitesi var mı kadronun?
Daha iyi olacaklar abi. Orası kesin ki geçen sene de playoff falan gayet iyi iş yaptılar ki yıllardır en çok acı çeken takımlardan biri Detroit.
Playoff.
En uzun sürede playoff'a katılamayan takım da yanılmıyorsam bu sene girdiğinde. Ki ben hep söylüyorum, 2009 ekonomik krizinin en sert vurduğu şehirlerden biriydi Detroit. O yüzden şehrin de birçok sorunları var vesaire falan. Onlar toparlanma sürecine girdi ve geçen seneden daha iyi oynayacakları da kesin. Ama Reggie Jackson'ın başrolde ve topu en çok domine eden oyuncu olduğu bir yer çok şeylere de gebe yani istikrarsızlıklara çok gebe. İşte onu Stan Van Gundy ne kadar dengeleyebilecek yani çok iyi koç çünkü. Onlar önemli. Andre Drummond'un gelişimi önemli. Çünkü Reggie Jackson direksiyonda fazla şey. Fazla kontrolsüz yani.
Kadroda sanki öyle bir kapasite yok. Korkutucu olacak bir...
Ha, korkutucu olacak değil. Daha ama çok daha takım olarak daha iyi oynayacaklarını düşünüyorum ben.
Tabii.
Yani felsefe üzerinden. Bir de onları tekrar hani playoff yarışının önemli bir adayı yapacaktır. Bence bir iki basamak da yukarı 6. sıraya kadar falan çıkabilirler.
NBA gündemimiz bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.